Arkadaşlar merhaba. Opel Astra G kasa termostat değişimini yapacağız. Öncelikle aracınızda antifriz varsa antifriziniz boşa gitmesin diye şu boruyu söküp içindeki bir miktar antifrizi alabilirsiniz. Çünkü termostatı söktüğümüzde içindeki antifriz boşa gideceği için siz tekrar antifriz alıp eklemek zorunda kalacaksınız ya da üzerine su dolduracaksınız. Benim aracımda antifriz var. Ben boşa gitmesin diye şöyle bir şişeye içindeki belli bir miktarda antifrizi alacağım. Şu şekilde aşağıya doğru indirdiğinizde zaten içine dolmaya başlayacaktır. <clears throat> Benim şişem biraz küçük. Siz bu şişeyi 2,5 litre olarak alıp ne yapabilirsiniz? Kullanabilirsiniz. Aracınızda antifriz değil de su varsa bununla hiç uğraşmayın. Direkt termostatı sökebilirsiniz zaten. Bizim amacımız termostatı söktüğümüzde antifrizimiz boşa gitmesin. Şimdi antifriz dolarken biz kapağı sökelim. Orada dolmaya devam etsin. Kapağı neden sökeceğiz? Çünkü termostatı sökmek için termostat piposunda o boruyu da sökmemiz gerektiği için kapağı almamız gerekiyor ki şu termostatı tam olarak görebilelim. Şimdi termostat kapağın zaten iki tane civatası var. O iki civatayı sökünce kapak hemen alınacak. Şimdi burada biz termostatı neden değiştiriyoruz ona gelelim. Benim aracımda ısınmama problemi vardı. Araba ısınmıyordu. Uzun yola dahi giderken 80'e gelmiyor araba. 70, 60 o civarda dolanıp duruyor. Biz daha önce bir internet sitesinden orijinal diye GM marka termostat aldık. Taktık. Bizim problemimiz çözülmedi. Aynı problem devam etti. Ben hani GM parça, orijinal parça diye parçadan şüphelenmedim açıkçası. Ne yaptım? Gittim hararet müşürü aldım. Hararet müşürünü değiştirdim. O da fayda etmedi. Sonra geldik bulunduğumuz yerde parçacıdan orijinal GM termostat aldık. Zaten üzerindeki parçayı sökünce de size göstereceğim. Aradaki farkı gözlerinizle göreceksiniz. Size tavsiyem internetten GM diye, orijinal diye parça almamanız. Gidin kendi bulunduğunuz yerde güvenilir bir parçacıdan orijinal ürün alabilirsiniz diyorum. Zaten sökünce size göstereceğim. Aradaki farkı göstereceğim. Onda da GM yazıyor. Bizim buradan aldığımızda da GM yazıyor. Hangisi orijinal onu da size aktaracağım zaten.
Bu videoyu çekme amacımız ise tamamen hani sizlere yardımcı olmak. Bir de sanayide sağ olsun ustalar en ufak bir şeye 50 lira 100 lira para istiyorlar. Tabii şimdi para değil ama en azından cebinizde kalır diyebiliriz. Şimdi şu görmüş olduğunuz termostat piposuna giden boruyu sökelim. Şöyle bir yere tutturabilirsek. Siz de şöyle bir yere tutturabilirsiniz onu. Sorun değil. Termostatın zaten 3 tane civatası var. Yani görünür. O 3 civataya gelmeden önce şu kelepçeyi de şöyle bir sökelim oradan. O boruyu da alalım. Ki civatalar falan gözümüzün önüne gelsin. Kolay çalışabilelim. Bunları yapmak basit. Şöyle görmüş olduğunuz gibi çıkardık. Bir yere sabitleyeceğiz. Siz de bir yer bulup sabitlersiniz. Sorun değil. Şuradan hangi anahtar oluyorsa onu alalım. Alyan. Pardon, alyan demiştim. Lokma. Bunlara fare diş lokma diyorlar herhalde. Üzerinde öyle bir şey var. Normal lokma değil. Ha, sizin takımınız var mıdır yok mudur onu bilemem ama sökebilirsin. İşte şu görmüş olduğunuz 3. civatayı da zaten söküyoruz. Burayı biraz hızlı geçtik biz. Videoyu kestik. Evet arkadaşlar, şimdi bu bizim internet sitesinden almış olduğumuz termostat. Bunu size diğeriyle kıyaslama yapacağım. Bakın üzeri nasıl direkt alüminyum gibi duruyor. Ya, alüminyum demişim. Gümüş, gri. Bilmiyorum parça nedir? Çelik midir, demir midir? Yeni almış aldığımız termostatı da arabanın içindeydi. Onu alalım. Evet, buraya söktüğümüzde en azından içindeki antifrizimiz boşa gitmedi. Siz de bu şekilde yapabilirsiniz. Evet, bakın bu da benim kendi şehrimden aldığım, parçacıdan aldığım orijinal GM termostat. Üzerindeki yazıları görebiliyorsunuz. Renk farkını zaten direkt şimdi göstereceğim. Diğerinde Elime alayım şöyle. Evet. Bakın. İkisinde de GM yazıyor. Bana ikisi de orijinal diye satıldı. Ama asıl orijinal olanı internet sitesinden aldığım değil. Bakın orada zaten GM yazısı yazıyor. Durdurduğunuzda görürsünüz. Asıl orijinal olan şu benim sağ elimde olan, üzeri sarı olan termostat. İnternette orijinal GM diye satıyorlar. İnanmayın, orijinal değil. Termostat aldığınızda termostatı inceleyin. Orijinal olanı benim size göstermiş olduğum sarı şeklinde olandan olacaktır. Şimdi aracı toplamaya geçelim. Söktük. Bunu yerine yerleştiriyoruz. Yerine yerleştirirken o görmüş olduğunuz plastik conta var. Ona dikkat edin. Eğer ki o tam olarak yerine oturmazsa büyük ihtimalle termostatın olduğu yerden araç su kaçıracaktır ya da su eksiltecektir diyelim. Şu şekilde güzelce yerine yerleştirelim. Siz bunu küçük bir sıvı conta veyahut da böyle nasıl diyeyim silikonla falan böyle bir tam olarak şey yapabilirsiniz ama hiç gerek yok. Biz şurayı bir temizleyelim güzelce. Sonra termostatı takacağız zaten. Detaylı bir şekilde çekmeye çalıştım. Hani belki biraz acemi olanlar olur. O yüzden biraz da detay gösteriyorum. Özellikle bu conta tam olarak orada oturması lazım. Oturmazsa sıkıntı yaratacaktır. Şöyle güzelce yerleştirelim. Şimdi burada şunu söylemek istiyorum. Biz bu orijinal parçayı taktıktan sonra bizim sorunumuz çözüldü mü? Evet, çözüldü. Aracım şu anda 88-89'da sabit duruyor. Kaloriferimiz çok sağlam bir şekilde ısıtıyor. Şöyle civatayı takalım. Civatalarını taktıktan sonra boruyu takıp üst kapağı da motor kapağını da yerine yerleştirdikten sonra zaten aracı çalıştıracağız. Büyük ihtimalle conta sanırım yerinden çıktı. Bir ona bakalım tekrar.
Biz çok usta değiliz bu konuda ama az çok el becerimiz olduğu için bir şeyleri kendimiz yapabiliyoruz. Ki el beceriniz varsa, el beceriniz olmasına da gerek yok. Yani ufak bir 3 tane civatayı sökmek, bir borunun kelepçesini sökmek zor bir şey değil. Gidip de sanayide 100 lira termostat değişimine vermeye hiç gerek yok diye düşünüyorum. Zaten videoyu izlediğinizde siz de ne kadar basit olduğunu göreceksiniz. İkinci civatayı taktık. Üçüncüyü de takalım. Biraz önce belirttik ya, dedik ya internet sitesinden aldık diye. Size hangi siteden aldığımı belirtmek istemiyorum. Hani satıcının ismi lekelensin istemiyorum ama satıcı bize şöyle bir kolaylık sağladı. Biz satıcıya parçaya dedik işte durumu anlattık. Dedi ki satıcı, siz dedi parçayı gönderin, iadesini yapalım. Bu aslında ismini belirtsem de kötü olmaz diye düşünüyorum ama ben çünkü şöyle bir şey var. Hani diğer insanlar da mağdur olmasını istiyorum ama size tavsiyem internetten almayın. Bulunduğunuz yerde orijinal, güvenilir bir parçacınız varsa gidin ondan alın. Ya da internetten aldığınızda da bu videodaki termostatları karşılaştırabilirsiniz zaten. Orijinal olup olmadığını kendiniz de anlarsınız o zaman. Biz ilk defa internetten aldığımızda parçanın tam olarak orijinalini bilmediğimiz için orijinal olup olmadığını anlayamamıştık ki ben bayağı bir araştırdım. Hani orijinal parça nasıl olması gerekiyor falan diye. Hep internet sitesinde aynı görüntüler dolaşıyordu. Aracın üzerinden sökülen parçayı da görmüştüm aslında ama hani tam olarak orijinal olup olmadığını bilmediğim için yine bir şey de yapamadım o zaman. Bu kendi burada bulunduğum parçacıdan almış olduğum termostatı görünce benim internetten almış olduğum parçayı takmadan önceki üzerindeki termostat orijinalmiş. Ben parçacıdan o termostatın birebir aynısını aldım. Evet, şöyle yerine zaten yerleştirdik. Video biraz uzun. Uzun olmasının sebebi detaylı bir şekilde çekim yapmamız. Yoksa termostat şurada, şu civataları sökeceksiniz, şunu yapacaksınız deyip geçebilirdik. Şimdi şurayı topluyoruz. Şunu sıkalım.
Zaten bir şey kalmadı. Bunu sıktıktan sonra kapağını takacağız. Orada termostatın olduğu yerde herhangi bir kaçak var mı diye bir tekrar bakacağız. Sonra da o almış olduğumuz antifrizi ekleyip aracı çalıştıracağız. Kapağı takmadan önce gerçi bir suyunu ekleyelim, aracı çalıştıralım. Hani araç çalıştığında basınçla falan o termostatın olduğu yerden su kaçırma veya da antifriz kaçırma falan var mı öğrenmiş oluruz. Eğer ki yoksa kapağı takıp kapatırız. Ben üzerine su ekleme ya da antifriz ekleme gereği duymuyorum. Çünkü çok fazla yere dökülmedi antifriz. İlerleyen zamanlarda eğer ki antifriz aracın içine doğru tam yerleştikten sonra azalma varsa zaten ekleme yaparım. Siz de o şekilde yapabilirsiniz. Evet, boruyu taktık. Şimdi aracı çalıştırabiliriz. Ben şimdi videoya sesi daha sonradan eklediğim için size şu kadarını söyleyeyim. Benim aracımdaki sorun çözüldü. Gerçekten ısınmıyordu. Yok şu problem vardı, yok bu problem vardı falan derken hiç gerek yok macera aramaya. İlk problem kesinlikle termostatta. Sizin de aracınız eğer ki hararet derecesi yükselmiyorsa, 89 ya da 88'de sabit durmuyorsa sizin de yapmanız gereken şey büyük ihtimalle termostatı değiştirmek olacaktır. Ben yan sanayi almadım. Hani daha önceki araştırmalarıma göre de yan sanayinin çok fazla tutmadığı yönündeydi. O yüzden orijinal alma taraftarıydım. İnternetten de aldık orijinal diye. Sağ olsunlar orijinal çıkmadı ama adamlar geri iadesini aldılar. Ne diyeyim, helal olsun diyeyim satıcıya da. Çünkü belki satıcı da parçanın orijinal olup olmadığını bilmiyordur. Hani sadece o da bana zaten şunu söyledi. Biz dedi aracıyız. Asıl olan dedi parçayı üretip satan kişi düşünsün. Biz dedi parçayı dedi ona göndereceğiz şeklinde ifadede bulundu. Ben ürünü gönderdim. Onların zaten kargo anlaşması var. Kargoyu da onlar ödediler. Bana da paramı 2-3 gün içerisinde iade ettiler. Evet, şu anda bir kontrol edelim bakalım kaçak var mı? Şu an herhangi bir kaçak görünmüyor. Elime herhangi bir ıslaklık gelmiyor zaten.
Bu buhar da daha önceden söktük, hani antifriz döküldü manifoldun üstüne falan. Oradan gelen buhar. Yoksa şu anda herhangi bir kaçak falan görünmüyor. Gayet iyi, güzel. İçinde belki hava yapabilir. O yüzden aracı kapağı açık biraz çalıştırıp deneyebilirsiniz.